Aşkolar gözlüğüm nasıl aşkolar?
Kız saat kaç?
Gözlüklerim nasıl?
Saat on iki buçuk bir.
Gözlük.
Ben de eltimin saçını başını böyle yolacağım, kavga edeceğiz.
O benim gelinim de Ahmet abi de benim kardeşim.
Program, programda da görümcesi olacak gönülün.
Evet, evet.
Ya evet, programda da programda da gönülün görümcesi olacak.
Bir de gönüllü gönülcesi olacağım. Mutfağı bahanesinde gideceğiz. Oraya şey ay e, Fox'a gidiyoruz.
Aynen mutfak bahane.
Fox'a gidiyoruz Fox'a.
Allah'ım ya.
Fox'a.
Sultan arayayım mı bir?
Hayır hayır.
Hmm, ara ara.
Bu saatte.
Ne
Evet,
Fox'a yani
saat?
konuş.
U- uyuyordur ama.
Fox'a gidiyoruz aşkım.
Hocayı çekiyorlar bize.
O zaten sabah uyumuyor.
Hoca mı?
Ee,
Niye tutup uyumuyor?
Kız.
Tabii canım.
Yazgül'ün yanına geç.
Ne?
Mutfak bahane, her şey şahane.
Gel. Bir getirsene bir göster. Evet evet bir videonu aç.
Sezonun açılmasını bekliyoruz.
Aynen.
dur video çekeceğim o zaman.
Getir bir tane çıkar.
Gözlüğünü çıkaram aşkım, gözlüklü tanımaz
Hediye için sağ ol.
Yazgül A T V'nin yapımcısı aç aç.
seni.
Aynen.
Göz, gözlüğü çıkar, tanımaz seni.
Yok yok. Tanıyacağım. Dikkat et. Gel aşkım.
Kız gözlüğü çıkar.
Yani benim dolabı niye almıyorsun
Dur
Gözlüğü çıkart.
kadroya?
gel. Ay ameliyatım ameliyatım.
Gel gel kız Dora gel. Ay!
Geç kız geç.
Ben hayatım benden
Allah beni korusun.
Aldım.
alakası.
Allah seni korusun pardon.
Geçsene yanına ya
Hayır, Yazgül'ü
<laughs> Allah beni korusun ne
amına kodumun karısı.
geçseydik benden
ya?
Gözlüğü çıkart.
alakası.
Tamam geç bir şey olmaz sen de
Gözlüğü çıkart.
Hayır, no.
Yazgül doğru gözlüğü çıkart ya.
Gel.
Kız benden al...
Geçsene kız yanına Allah Allah.
Ya.
Orospu.
Bence hoşuna gider ki.
Gel.
Orospu mu?
Düşünüyor çek.
Evet açmış onu durdursana.
Şimdi mi? Neyi durdurayım?
Hı, tamam. Şimdi aşkım aç onu.
Heh.
Ha biz ne yapıyoruz? Ben resim mi
Sultan.
Sultan abla bak yeni sezona başla.
çekiyoruz? Yayında mıyız?
Bak Yazgül
E, Deniz bana ev tutmuş kızı ev bulmuş bana pazartesi günü Allah nasip ederse evime gideceğim.
Hmm.
Hı?
Ezler'in yayında zaten gösterdi evi.
çok seviniyor.
Ne diyor ki?
Dur.
Ev zaten gösterdi aşklarım. Teşekkür ederim. O sizin güzel kalbiniz. Kıza tırnaklarım nasıl olmuş? Tırnaklarımı da yaptım bak. Teşekkür ederim. Deniz çok iyi bir insan. Gerçekten bana ev buldu. Çok güzel bir ev buldu. Allah nasip ederse pazartesi günü evime gideceğim. Ben de bugün bu kadar. Şimdi burada değerli arkadaşlarım var. Size onları da göstereyim.
<laughs> Çok değerli arkadaşlarım. <laughs>
Kocam da kocam.
Ev hali. Ev hali.
Ev halleri.
Aynen. Ben Hello Kitty'li pijamamla, Gönül pijamasıyla, Ahmet yeşil şort.
Biz çok yakışıklı.
Kızlar ne kadar yakışıklılar değil mi? Kızlar görüyorsun ne kadar yakışıklı iki tane erkek var burada.
Ben yakışıklı değilim.
Hayırdır kız, niye kızlar ne kadar yakışıklılar diyorsun?
Ahmet yakışıklı.
Aa, görüyor musun Gönül?
Ben karımın yakışıklısıyım.
Ne kadar iki tane güzel kadın da var burada.
Heh, şöyle söyle, aferin.
En kısa zamanda canım demiş. Enerji top toplayın bol bol dinlenin yazmış.
Merhaba.
Onlar bence var ya yakışıklı.
Vallahi güzeller. Ben desem yalan güzeller. Maşallah.
Havalara uçtu.
Kim?
Ha.
Kim?
A T V'nin yapımcısı.
Aa gerçekten çok güzel.
Hmm.
Yayını biraz kapatıp ara vermem lazım.
Çok yakında Yazgül'le Gönül
Ya
A T V'de
mutfak bahanede.
sürprizi söyleme. Sürprizi söyleme aşkım. Tamam söyle.
Çok yakında A T V'de Biz e, olmayacağız ama hayır hayatım, söylüyorum sürprizi.
Hı. Biz ne karıştırıyorsun hayatım?
Biz olmayacağız ama.
Allah, biz bizim olduğumuz program.
Ha,
Biz, siz konuk sanatçısınız.
anladım.
Biz konuk olarak şarkı söylemeye geleceğiz.
Yapımcıyla konuşuyorum şu anda.
A T V Mutfak Bahane'de biliyorsunuz biz bir yıl kaldık.
Yemin ediyorum.
Ee, kısmet olursa çok kısa zamanda YAZGÜL A T V ekranlarında olacak.
Acaba baksana. Hadi inşallah, hadi dediğimizde beraberiz yazmış. Aynen abla Yazgül fenomen ya biliyorum demiş.
Ee, Mutfak Bahane'de olacak.
Bak seni biliyor.
Ee, biz katılamayacağız çünkü biz artık e, ha biz şöyle katılacağız.
Sonra bir de ameliyat olmuşum, olmuşum.
Hmm.
Şarkılarımızı okuyacağız ama A T V'ye Yazgül çok kısa zamanda
Ondan sonra
İşi ne zaman diyor gelin günü?
e, yarışmaya
bak aynen abla Yazgül var ya
Efsane geri dönüyor.
efsane olarak geliyor.
fenomen mi biliyorum dedim. Onunla katılın, katılın inanılmaz bir izleyici kitlesi var yazdım.
Yazgül, ben açıklamayı yaptım.
Tamam.
Esra Erol'da aynen yazdım.
Evet kızlar, gerçekten büyük bir sürprizimiz
Biliyorum demiş.
Şu an
var size çok.
Tamam dedi Fatih Ürek
yeni de.
Ha?
çağırsın. O inşallah en kısa zamanda canım
Yok yok şey diyor.
Sürpriz üstüne sürpriz.
enerji depolanın demiş. Cemile demiş ki
Hmm.
Bundan sonra bizi kalanlarda göreceksiniz.
benimki her yerde yazmış.
Evet, benle Gönül.
Ben bilmiyorum ekran numarası demedi yazmış. Sen ayarla demiş Yazgül'ü. Ondan sonra tamam dedim işte
Hmm.
İnşallah bak.
şöyle şöyle şöyle.
Tamam.
De, düşsene Şener Ramazan topuklu ayakkabı giymiş, beyaz çorap giymiş.
Hareket çekiyor bilmem ne abi.
Allah, tam bir öyle bir yere girip böyle tam bir varoşa oynayacağız.
Hı hı.
Hevalim haberim benim. Oysa ki biz gömüyü bulmuş gitmişiz.
Birisi demiş ki Dora'yı seviyorum.
Bunlar da arkamızdan geliyorlar bu ekip.
Sağ olsun, teşekkür ederim.
Dora'yı güzelmiş diyor. Bak ona sana da diyorlar, yorum yapıyor.
Ne yazıyor Sultan?
Sağ olsunlar.
Bebek gibisin.
Güzel bakan güzel görür arkadaşlar.
Ben de bebek gibiyim ya. Yok kızla ben. Ben yıprandım ya. Vallahi ben ameliyat oldum, bayağı çöktüm. Yani yüzüm bayağı çöktü.
Ama normal yani, o kadar narkoz yedin, hastalık dönemin oldu bilmem ne yani.
Yüzüm bayağı çöktü yani.
Yine iyisin vallahi.
Teşekkür ederim.
Gerçekten maşallah var.
Bayağı kilo verdim kızla. Bayağı vermişim, o yüzden çok zayıfladım.
E, ye- zaten yemek de yiyemiyorsun hastasın diye.
Yok işte.
Sultan diyor ne?
Kıza şey yayını kapatmam lazım. Sonra tekrar yine açacağım inşallah. Aşkım sabah değil ki günaydın olsun. İyi geceler değilse.
O yeni uyuyor.
Yazgül, ben daha yeni uyandım. Çalışıyorum ya.
Ha belki ondan da. O zaman sana günaydın diyelim aşkım. Nasıl, iyi misin? Ne güzel gitmişsin sen.
E ne yapıyorsun Yazgül?
Çal.
İyiyim, teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Oluyor. Baksana.
Bir bakalım burada kim var?
Hmm,
Bak sen, sen tanıyacak mısın?
O da şey oldu.
Ta, ama
Hani
bakayım,
bak tanımı mutlaka tanıman lazım. Mutlaka şu üç tane değerli insan var.
bakayım.
Dört tane hatta. Bak gösteri ama bir.
Sevgilin var.
Ne sevgilisi, saçmalama.
Bakayım.
Dur. Ama bilmen lazım.
Ne yapayım kız? Var ya bir tane sevdiğin.
Yazgül çok güzelsin. O var, o, o İngiltere'de aşkım. Ben onu seviyorum zaten. O ayrı, onun yeri benim.
Ha, o gelmedi mi? Yazgül gidecek misin İngiltere'ye?
Bak şimdi sana kimi göstereceğim, dur. Bak gideceğim diyeceğim.
Tamam.
Bak şimdi sana kimi göstereceğim.
İnşallah tamam.
Bak orada bir. Tanıdın mı? Çabuk söyle.
Merhaba.
Kocam da kocam.
Kocam da kocam. Evet, doğru.
Teşekkür ediyorum.
Ya kocam da kocam.
Bu kim? Bu kim? O da mutfak bahanesinden.
O da kocasında kocasında şarkısı.
Buranın kraliçesi. Bu da onun eşi.
Bu da Dora.
Yazgül ya, bütün şebekeyi toplamışsın vallahi, helal olsun sana kız.
Bu adam benim kocam. Bak bitti dedim, benim diyorum. Kocam da kocam.
Aa, kocam da kocam.
Bu da onun eşi. Onun eşidir. O da onun eşidir aşkım.
Ne güzel bir ortam ya.
Amin maşallah. Evet, Gönüllü misafiriz şu anda. Dora ile Ahmet abinin konseri vardı. Geç bitti. E, Ondan sonra Gönüllü evine misafir olduk. O buradayız. Yoğun istek üzere yarın yine konserleri var inşallah. Ama size güzel sürprizlerimiz olacak. Benimle Dora Ahmet'in bir de Gönül'ün. Gönül çok misafirperver.
Hmm. Keşke keşke bizim keşke bizim orada çek havuz başında şöyle.
Çok öyle eşi. Çok
Değil mi?
Olur, neden olmasın?
Kocam.
Nerede?
Nerede?
İstanbul, Pendik.
Nerede aşkım? Nerede? E, bizi davet edebilirler mesela. Biz düğünlere gideriz, nişana gideriz.
Ha, Pendik'te.
Hmm.
Kınaya, düğüne, nişana gidebiliriz yani.
Tamam, hesabıma bak bakalım.
Arayabilirsiniz. Söz düşümüz.
Beğenirsen videoları falan gel beklerim.
Değil mi Dora? Değil mi? Tamam, olur.
Videolarıma bakarsın.
Tabii ki geliriz yani.
Gel havuz başında videonu çek.
Neden olmasın? Ücretimiz yüz milyar. Biz şimdiki üçüm, üçümüze paracı Evet tamam olur.
Ben senden para almıyorum havuz parası.
yüz milyar, üçümüz milyara gidiyoruz.
Kız baksana şu gözlere var.
Aa.
Kız benden para çıkar mı şu gözlere baksana.
Bir de alsana da koskoca TikTok demeyi Yazgül gelecek. Gelecek sonra
İki tane sanatçı, bir tane de fenomen gelecek aşkım.
Tamam, ben senden klip
bir de para alacaksın, havuz parası.
Biz yüz milyara gidiyoruz. Düğüne, kınaya gidiyoruz yani nişana.
ben senden klip parası almıyorum kız. Gel oradan klibini çek git işte.
Aşkım ne klip parasını sen.
Yok, sen geleceksin, klibini bedavadan çekeceksin.
Ama biz parayla gidiyoruz aşkım.
Tamam canım, konuşuruz onları.
Biz
Yazgül, seviyorum seni, kendine iyi bak.
Ne güzel oturdun değil mi? Maş. Ben de seviyorum aşkım.
Görüşürüz, hoşça kalın, sağ olun.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Ha? Görüşürüz. Görüşürüz. Gitti.
yeni klipte birbirimizi yolacağız ona göre.
Ev buldu mu diyor. Ev buldu.
Klipte birbirimizi yolacağız ona göre.
Çıkarız bunu, bunu çıkarız bu saatten sonra.
Abi bir şey oraya o sen sen çıksın tabii.
Yani he, o eskisi gibi olmaz yani.
Katsınlar zaten ya.
Hem de iki tane okuyacağım diyeceğim, işine geliyoruz.
Rating lazım. Tabii ki birbirine, birbirine katsınlar orayı.
Yoksa beni çağırma abla diyeceğim. Kesinlikle.
Bunu göster.
Yolsunlar birbirlerini.
Dora bir bana.
Başarılı.
Güneşim.
Başarılı.
Güneşim.